Herkese selamlar. Bugün sizlere evde kalmış bayat keklerinizden yapabileceğiniz çok güzel bir tarifim var. Sizinle beraber elmalı toplar yapacağız. Bu şekilde kalmış bayat keklerim vardı. Ben bunları güzelce blenderdan geçirdim. Yani un ufak hale getirdim. Daha sonra bir tane elmam var, bir paket vanilyam ve bir yemek kaşığı kakaom var. Ben güzelce yoğurduktan sonra dışını çikolatayla kaplayacağım. İsterseniz o haliyle de yiyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Yaklaşık yüz elli gram bitter sütlü karışık çikolatam var şu şekilde. Öncelikle elmamın kabuğunu güzelce soyuyorum ve blenderdan geçiriyorum. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Ben çektim. Böyle püre haline getirmedim. Elma taneleri duruyor içinde gördüğünüz gibi. Dilerseniz o şekilde de kullanabilirsiniz ama biz böyle elma taneleri ağza gelince çok hoş oluyor. Bu şekilde elmamızı koyuyoruz içerisine ve yoğuruyoruz. Tabii elmamızın büyüklüğüne göre kıvamı değişebilir. O yüzden azalta ya da çoğaltabilirsiniz. Çok az isterseniz böyle birazcık süt ekliyoruz içerisine. Ve güzelce hamurumuzu yoğuruyoruz. Hemen toplanıyor zaten. Çok az malzemeli, çok pratik. Çat kapı misafirlerinize yapabileceğiniz. Çocukların çok hoşuna gidiyor gerçekten. İçerisine vanilyamızı ekliyoruz. iki yemek kaşığı kakaomuzu ekliyoruz. İkisi de birbirine iyice. İsterseniz kakao koymayabilirsiniz. Ben birazcık daha tadını versin, daha böyle yoğun çikolata tadı olsun diye koyuyorum. Dilerseniz koymayabilirsiniz. Güzelce harcımızı yoğurduk. Homojen bir kıvam aldı. Şimdi ceviz büyüklüğünde hamurumuzdan parçaları bu şekilde yuvarlıyoruz. Çikolatayı bulayacağımız için ben yağlı kağıt serdim tabağımın üzerine. Yapışmaması için, kolay kaldırabilmek için. Bu şekilde şekil veriyorum. Şimdi şöyle toplarımıza şekillerini verdik. Daha sonra ben çikolatamı benmari usulü erittim. Şöyle topumuzu alıp çikolataya batırıyorum. Çatal yardımıyla fazla çikolatasını Sallıyorum. Ardından istediğiniz malzemeye bulayabilirsiniz. Ben bugün Hindistan cevizine, cevize ve renkli şekerlerim var. Bunlara buluyorum. Bu şekilde buladıktan sonra tabağımıza alıyoruz. Bu şekilde bütün hepsine aynı şeyi uyguluyoruz. Bu şekilde güzelce şekil verdikten sonra yaklaşık on on beş dakika dondurucuya kaldırıyoruz. Eğer vaktiniz varsa buzdolabına da koyabilirsiniz. on dakika buzdolabında dinlendirdim toplarımı. Bu şekilde çok güzel oldular. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.